Aman Allah'ım!
Hoş geldin! Gelmeyeceksin diye ödüm patlıyordu. Ne o? Hatırlamadın mı beni?
Hatırlamaz olur muyum? Hani gitmiştin sen?
Ah, hiç sorma! Tam uçağa biniyordum ki geri çevirdiler.
Ha? Niye?
Pasaportun vizesi bitmiş. Şansa bak!
Asıl sen bendeki şansa bak. Nasıl buldun burayı?
Parayı göndermem için adresini vermiştin ya! İsmini verince atıverdiler buraya. Ne o? Geldim diye pek sevinmişe benzemiyorsun.
Estağfurullah! Neredeyse sevincimden çifte telli oynayacağım.
Terbiyesiz, hiç yakışmıyor.
Yahu ne istiyorsun benden be? Bıktım usandım artık!
Lafa bak be! Nereye gidiydim yani? O deli gangsterin yanına mı?
Hadi hadi, şimdi deli etme insanı! Kızım bak ben...
Ben, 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 ben! Benden başka laf bilmez misin?
Ee...
Amma egoist herifsin be! Senden başkaları da yaşıyor bu dünyada! Ah!
Ha evet, evet yaşıyor, yaşıyor ama hiç kimseyi rahatsız etmeden yaşıyor.
Dur yardım edeyim sana.
Hayır istemem!
Ay!
Heh.
Oh belim! Ay! Ah! Yorulduk işte! Silip süpürdüm etrafı, iki parmak toz çıktı. Pek de temiz sayılmazsın yani.
Ne bunlar?
Hediye, sana aldım.
Bana mı?
Ölçünü de bilmiyorum ki, tabii göz kararı. Orada iri yarı bir satıcı vardı, ayı gibi, onun ölçüsünü aldım. Galiba tam ölçü.
Doğru, ayının ölçüsü tam geldi.
Amma da alıngansın be! Aa, bomba gibi oldu vallahi!
Sahi, tam oturdu.
Ha, bak şu kravatla düşünebiliyor musun? Bir de beyaz kazak aldım.
Ya çok mahcup ettin beni.
Aa, lafı mı olur? İçim parçalandı kıyafetine. O ne zibidilik ya? Ayıp ayıp!
Vallahi çok makbule geçti. Amma da zevkliymişsin.
Bak hiç tevazuya lüzum yok, zevkliyimdir.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Yakıştı mı, he?
Fıstık!
Hani senin paran yoktu?
Kendimi bildim bileli de olmadı.
E, nereden buldun bunları alacak parayı?
Dövizleri tekrar bozdurdum, uçak biletini de geri verdim, oldu bitti.
Eyvah!
Ne oldu?
Yani bütün bunları benim paramla mı aldın?
Tabii.
Parçalarım seni! Ha? Gebertirim vallahi! Yahu çıldırdın mı sen? He? Üç aylık param da o benim be! Al! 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 Ha, bunu da al! Ha! Dua et ki kızsın, yoksa boğardım seni! O para, o para benim be!
Anladık ya! Paraysa para, çalışır öderiz, ne olmuş yani?
Bak hala konuşuyor!
Ne vahşi şeysin be! Tevekkeli yapayalnız kalmışsın bu vahşette!
Bela mısın sen ha? Söyle, bela mısın?
Şimdi anlaşılıyor neden kadınsız yaşadığın! Senin gibi erkek, hortlaklar başına!
Yeter, yeter artık be!
Benim deli gangster var ya, senin yanında evliya kalır, evliya!
Şuna bak, hala konuşuyor! Yarın erkenden kalk, topla eşyanı! Kasabaya bırakacağım seni, tamam mı?
Ama...
Ben çekip gidiyorum. İster gelirsin, ister kalırsın.
Kalırım!
Bok kalırsın. Sabah altıda hareket, işte o kadar.
Şey, bak, dinle!
Çekil başımdan! Bitişikte ahır var. Bu gece orada kalırsın, anlaşıldı mı?
Nankör sende!
Buradayım!
Adını bilmiyorum da onun için ıslık çaldım.
Adım Necmiye, oldu mu?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şükür tanıştırana.
Duan bittiyse gidelim!
Gel kahvaltı et.
Aman aman istemem! Bir lokma bir şey veriyorsun, sonra da kovalıyorsun.
Mis gibi çay demledim, pişman olursun sonra.
Oldu mu olacağım kadar? Gidelim mi?
Paşa gönlüm bilir. Aman Allah, batmış. Ne oldu bu tekneye?
Ne bileyim! Ben de sen yapmışsındır zannettim. Sahi sen batırmadın mı?
Delirdin mi be?
Bazen tahtaları şişsin sıkışsın diye batırırlar ya sandalcılar! Öyle zannettim.
Allah! Bittim ben, bittim, mahvoldum.
Yardım edeyim mi?
Bırak zevzekliği! Ah! Ah! Hadi! Oh! Oh! Ah! Ah! Haydi! Ah! Oh! Ah! Haydi!
Akşama doğru gider miyiz?
Şimdi başlarım seni akşamına!
Peki peki, kızma! Senin de sinirin burnunda.
Ha! Ah! Hadi! Ah!
Aa! Haydi! Dur! Aa! Aa!
Seni böyle görünce gözlerim yaşarıyor.
Aa! Aa!
Kahramanlık tablosu maşallah! <laughs>
Ne saçmalıyorsun orada?
Fatih Sultan Mehmet de gemilerini böyle çektirmişti öküzlere. Seni böyle gayretler içinde gördükçe rahmetliyi hatırlıyorum vallahi.
Şimdi başlarım sana!
Ne kızıyorsun yahu? Allah var yukarıda, gayretlisin doğrusu. Hey maşallah! Üç asker çıkmış meydane, üçü de birbirinden merdane.
Seni gidi sevsek seni! Seni gidi namussuz seni! Ha, kafanı ütüledin be! Defol git peşimden! Ha! Yeter be! Ha!
Ay! Azgın canavar, pis şımarık!
Aa! Aa! Hop! Hadi! Hop! Hadi bakayım!
Hmm, sevsinler. Murat Yağız, yılın sanatçısı seçildi. Vay vay vay! <laughs>
Hadi! Hop! Hop! Ay! Ne o?
Kahve?
Senden kahve isteyen oldu mu?
Yo! Ne üstüne alınıyorsun? Ben kendime yaptım kahveyi.
Hmm, nefis olmuş. Hmm, demek beyefendi ünlü bir yazar.
Odama mı çıktın?
Ne yapayım? Sen vahşiler gibi arkamdan sopalar, mızraklar atınca kendimi savunacak yer aradım. İstemeden girdim. Aman aman, hiç meraklı değilim eserlerine de.
Senin için yazmıyorum.
Tabii. Ya, okuyan var mı o kitapları? Ben şahsen daha ciddi şeylerden hoşlanırım. Zevk meselesi. Hani sulu aşk serüvenlerini tutmam. Tezli, özlü şeyler okurum. Herhalde ondan dolayı tanıyamadım seni.
Ya sabırallah!
Çok enteresan. Falımda bir düşman görünüyor. Şöyle vahşi, yabani bir şey. Sen alınma üstüne canım. Ondan sonra...
Sen mi getirdin bunu tekneye?
Ee, ne münasebet!
Bu çekiç ahırdaydı.
Malına sahip olsaydın.
Bordoya delik açılmış.
Çürük tekne çatlamıştır.
İçten vurularak açılmış. Senin marifetin bu. Seni gidi hain domuz! Seni vicdansız seni!
Aç kapıyı! Aç! Allah aşkına aç!
İmdat! Aç diyorum kapıyı! Ne olur aç, korkuyorum!
Ne var, ne oldu?
İskelet var, korkuyorum!
Meşgulüm! Beğenmediğin kitaplarım var ya, onlar gibi birini yazıyorum.
Aç kapıyı!
Korkmazsın sen. Korksan hiç tekneyi batırır mıydın?
İskelet var içeride, iskelet var!
Karaoğlan'ın başı, hatıra diye sakladım. Kemik parçasından mı korkacaksın sen? Hadi iyi geceler!
Ay! Allah cezanı versin seni! Ay! Aa, o kadar mı?
Tekneyle çıksaydım bir ton tutardım. Tam balık mevsimi. Allah kahretsin!
O kadar balık ikimize yetmez ki!
Bana yeter, kendim için tuttum. Bunları buğulama yapacağım. Limon, soğan, biber, üstüne sos. Yanında da salata. Bir de soğuk bira açtın mı Allah!
Bir bira da bana açarsın ha, ne de olsa misafirim.
Ya, senin gibi misafirin başına dağlar taşlar düşsün. Bak kızım, evde peksimet var. Al onları afiyetle ye. Kebapçı kedisi gibi yalanıp duruyorsun ama nafile. Oh!
Aşçılığın da yazarlığın kadar kötüymüş. Hatırın olmasa yemezdim.
Domuz! Gebertmek gerek seni! Hı?
Ben o sopayı alır da adamın başında paralarım.
Gelme yoksa vururum.
Ya ya korkma! Motor bitti bitiyor. Bakarsın yarına bile yetişir. Seninle vakit kaybetmem hiç. Bir işlesin, o saat seni tekneye attığım gibi doğru kasabaya. Sen sağ ben selamet. Allah! Kız değil çekirge afeti, zelzelede doğurmuş anası, yavrum benim! üç yüz bin liraya almıştım motoru, Allahsız! Ama suyunu boşalttım güzelce, yağlama bitsin, kendini karada bil. Eyvah! Boşuna sevinme! Motor ıslanmamışsa mesele yok demektir. Domuz! Olur mu be? Yapılır mı bu? Vicdansız! Geberteceğim seni be! Geberteceğim! Öldüreceğim seni! Seni vicdansız seni! Gel buraya! Gel! Kaçma buraya! Ha? Ha?
Ay bırak!
Yapılır mı be?
Bırak, yapma!
Ha?
Yapma diyorum sana, bırak beni, alçak, alçak, imdat!
Yürü! Gel hadi, gel şuraya! Bu sana son ihtar! Buradan dışarı çıkmak yok! Tekneye yaklaşırsan çok ama çok fena yaparım! Anlaşıldı mı?
Ne olur hep yanında kalayım.
Olmaz, çıkar aklından.
O zaman öleyim daha iyi.
Paşa gönlün bilir. İster öl, istersen beş bin yıl yaşa. Ama benim yanımda değil. Anladın mı?
Tekneyi eski haline getirebildim.
Senin hesabına sevindim.
Okyanusları bile aşar şimdi.
Hep düşlerdim böyle bir seyahati.
Ne yazık ki seninkisi sadece iki mil, buradan karşı kıyıya. Hazır mısın?
Hayır.
Topla eşyalarını, gideceğiz.
Ne olur götürme beni.
Boşuna ısrar etme, gideceksin.
Cesedimi götürürsün o zaman.
Gene başlama.
Öldürürüm kendimi, gitmem. Anladın mı? Gitmem, gitmem, gitmem! Yaklaşma, vururum.
Bırak onu elinden.
Yaklaşma, yaklaşma diyorum!
Boşuna çırpınma kızım, gideceğiz.
Dinle beni. Bir kurtuluş umuduyla geldim sana. Zorla, sevmediğim, sevemeyeceğim bir gangsterle evlendireceklerdi beni. Yaklaşma! Yaklaşma!